Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'da çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim. Hem sütlü hem de şerbetli tatlıları yan yana beraber seviyorsanız mutlaka bu tatlıyı deneyin. Kıbrıs tatlısı arkadaşlar. Büyük borcam tarifi vereceğim sizlere. Öncelikle şerbetimizle başlarsak daha iyi olacaktır. Çünkü şerbetimizin soğuması gerekiyor. iki buçuk su bardağı toz şekeri, üç su bardağı su ilave ettikten sonra hemen ocağımın başına geçiyorum. Ortalama on beş dakika kadar kaynatıyorum arkadaşlar. Mutlaka sizler de o şekilde yapın. Biraz kıvamlı bir şerbet olması gerekiyor. Şöyle şerbetim on beş dakika kaynadıktan sonra bir paket şekerli vanilimi ilave ettim ve kenara alıyorum soğuması için. Hiç zaman kaybetmeden hemen tatlımızın şerbetli bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Oda sıcaklığına beklemiş beş adet yumurtayı bir çay bardağı kadar toz şekerimi hemen şöyle karıştırma kabımın içerisine aldıktan sonra el çırpıcımda çırpıyorum. Bu arada sizler burada el mikseri de kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir iki dakika içerisinde böyle köpük köpük beyazlayıp bu kıvamı aldıktan sonra diğer malzemeleri ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı kadar kırılmış, e, orta kırılmış ceviz, bir buçuk su bardağı kadar galeta unu, bir buçuk su bardağı da Hindistan cevizi ilave ettim. bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Un kullanmıyoruz arkadaşlar burada. bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilimi ilave ediyorum. Hemen şöyle bir miktar karıştırdıktan sonra çırpıcımı çıkarıyorum. Bir spatula ile devam ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ilave ediyorum. Zaten hemen galeta ununu koyduktan sonra kendince bir kıvam alıp, e, koyulaşacaktır. Bu sizi korkutmasın. Bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Bu arada benim verdiğim ölçüler büyük bir borcam ölçüsüdür. Böyle bir kalabalık aile, e, veya kalabalık bir misafiriniz varsa mutlaka deneyin. Eğer ki sizlerin bu şekilde yani büyük bir borcamınız yoksa o ölçülerde büyük bir tepsi, fırın tepsisi de olur, hiç fark etmez. Bu arada borcamları bir tık daha fırının zemin katına doğru pişirirseniz daha iyi olacaktır. Çünkü borcamları içerisinde pişen, e, tatlı olsun, başka şeyler olsun, alt katı biraz daha çiğ kalıyor. Onun için zemin katına yakın pişirirseniz daha güzel bir sonuç alırsınız. Bu arada unutmayın, tekrardan da söyleyeyim. Öncelikle, e, tatlı yaptığınızda şerbetinizi daha önce yapıp kenara koyarsanız bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Şerbetinizin çünkü soğuk, tatlınızın sıcak olması gerekiyor. Şöyle düzgün bir şekilde bir kaşık bir spatula yardımıyla tepsimin içerisine, e, tatlımı bir güzel yerleştiriyorum. Fırınımı bu arada yüz altmış dereceye aldım. otuz dakika kadar pişireceğim kontrollü bir şekilde. Sizler de o şekilde yaparsanız çok iyi olur. Şöyle görüyorsunuz, nar gibi kızardı. Hemen şöyle sıcak tatlıma soğuk şerbeti ilave ediyorum. Dakikalar içerisinde, saniyeler içerisinde görüyorsunuz. Hemen şerbeti çekiyor. Gerçekten bu şekilde bile yenir yani. Şöyle sizlere yakından göstereyim. İnanılmaz lezzetli arkadaşlar. Tekrardan hemen diğer kalan şerbeti de ilave ediyorum.
Her tarafına gezdirdikten sonra artık tatlımı kenara alıyorum. Ve muhallebisini yapmak için tenceremi ocağa alıyorum arkadaşlar. Bu arada tatlımız çok çok lezzetli bir tatlıdır arkadaşlar. Eğer ki denemeyen varsa mutlaka denesin. Ee, böyle sütlü ve e, şerbetli tatlılar seviyorsanız mutlaka bunu deneyin. Ee, gerçekten çok hafif, çok lezzetli bir tatlıdır. Şöyle hemen muhallebisi için tencereme bir litre kadar süt aldım. Bir su bardağı kadar nişasta ilave ediyorum. Bir çay bardağı kadar da toz şekerimi ilave ettim. Ben un kullanmıyorum bu arada arkadaşlar. Ee, yeterli oldu benim için bu bir su bardağı kadar nişasta. Hemen şöyle karıştırıyorum ve ocağımın başına geçiyorum. Mutlaka sizler de e, karıştırın, sık sık karıştırın, başından ayrılmayın. Çünkü çok çabuk kıvam alacağı için dibi tutmasın. Mutlaka sizler de muhallebinizin başında durun arkadaşlar. Şöyle sizlere kıvam almış şeklinde göstermek istiyorum. Tamamen pişip göz göz olduktan sonra artık tenceremin altını kapatıyorum ocağımı. Ve ben bir paket kadar da şöyle kapattıktan sonra bu arada bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Ocağımı artık kapattım. Muhallebimizi kenarda ılıttıktan sonra orayı çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir paket kadar e, sade krem şanti ilave ettim. Onunla da beraber bir güzel çırptıktan sonra soğumuş tatlımızın üzerine yayıyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Tatlımızın üzerine kremasını yaydıktan sonra hemen üzerine bolca bir Hindistan ceviziyle kapatıyoruz. Mutlaka sizler de öyle yapın arkadaşlar. Orijinali zaten bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Dediğim gibi bir dilim emin olun sizlere yetmeyecektir. Şöyle her tarafına kapatacak kadar serptikten sonra en az üç dört saat dolabınızda bekletin. Eğer ki zamanınız varsa bir gece önceden yaparsanız daha güzel olacaktır. Şöyle ben birkaç saat beklettim ve sonradan dilimliyorum. Üzerini ben çilekle süsledim. Sizler dilediğiniz şeyle de süsleyebilirsiniz. Bu arada küçük bir hatırlatmayla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz videolarımı beğenmeyi, kanalıma hala abone değilsiniz, ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Ee, şimdiden çok teşekkür ederim. Bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar.
Şöyle hemen tatlımı süslemeyle devam ediyorum. Dediğim gibi sizler dilediğiniz şeyle de süsleyebilirsiniz. Tatlımızın süsleme işlemi bitti arkadaşlar. Son hali bu şekildeydi. üç dört saat dolapta bekledikten sonra sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Mutlaka dediğim gibi ya bir gün önceden yapın ya da üç dört saat dolapta bekletmeniz yeterli olacaktır. Tatlımızın son halinde sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hem şerbetli hem de böyle sütlü tatlılar seviyorsanız bir arada mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Şöyle dediğim gibi sizlere yakından iç dokusundan göstermek istiyorum. Üzerindeki muhallebisinin yumuşaklığını ve altındaki şerbetini çeken tatlımızın uyumu gerçekten çok güzel oldu. Şöyle pamuk gibi tatlımızın altını, zeminini görüyorsunuz. Şerbetinin nasıl çektiğini, yumuşacık olduğunu. Şöyle sizlere üstündeki muhallebinin de akışkanlığını ve yumuşaklığını göstermek istiyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Tatlımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdiden deneyip yapacaklara kolay gelsin, afiyet olsun. Akşama misafirim vardı. Şöyle ben akşam için de servisimi yaptım. Sizlere son halini göstermek istiyorum. Herkesten tam not aldı. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun.